Arkadaşlar merhaba. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımıza. Öncelikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Şimdi aklımızdaki kişinin önce bir hayatında neler oluyor? Bakın bildiğiniz ya da bilmediğiniz, önce onları okuyalım. Daha sonra da tam şu an bu videoya ne zaman denk gelirseniz zamansız zamanı açıyoruz. Sizinle ilgili neler düşünüyor diye soracağız kartlarımıza. Evet, an itibariyle gündemde neleri var dedik. Ufak bir iletişim, haberleşme, kendi durumuyla alakalı sanki bir fırsat yaratma durumu var. Özellikle ona arkasına dönüp gitmiş bir e, karakterden bahsediyor. Hayatında mevcut olan ama bazı şeylerden dolayı arkasına sırt döndüğü bir enerjiden bahsediyor. Özellikle aile olup tamamlanma, toparlanma ile ilgili de bir problemi var bunun. Çünkü evet, bu e, büyük ihtimal siz misiniz? Gerçi size olan düşüncelerini de okuyacağız ama daha çok şunu anlattı şu dakikaya kadar. Vaat edilmiş olabilir e, ve e, sizinle iyi bir hayat, aile olmak, çoluk çocuk, her anlamda böyle bir şey düşünülmüş. Fakat e, son anda kişinin ikilemlerde kaldığı ve bunun şu an an itibariyle kafasında muhakemesini yaptığından bahseder kartlar bize. Fakat kişinin devam eden bir mahkemesi varsa şayet bundan sonraki aşamanın böyle olabileceğini, aile olabileceğinizi söylüyor olabilir. Kolektif bir okuma arkadaşlar, biliyorsunuz. O nedenle lütfen durumunuza göre alın. Muhakemesi dediği zaman başı kafasındaki, e, aklındaki sizinle ilgili muhakeme demektir. Ama devam eden bir mahkemesi varsa eğer bundan sonraki döngüde sizinle olmak gibi aklından geçiyor an enerjisinde. Evet, kaybettiği bazı fırsatlardan bahsediyor ve e, onun hayatında bir güvensizliğe sebep oldum. Bu durumu toparlamak istiyorum ama çok kızdırdım. Net de konuştu, kesti, attı dedi. Çünkü bu videoya denk gelen arkadaşlarımın özellikle söyleyeyim, şu an itibariyle aklınızdaki kişi biraz ego bağımlısı ve bundan kaynaklı olarak da bakın hem bağlanamama durumu da var. Bundan dolayı aranızda bir konuşma geçtiyse şayet bu durumu toparlamak adına bu egosal tavırlarından çıkması e, ve bağlanamama durumu ile ilgili bir konuşma olduysa bu sizsiniz. Ve e, gündem enerjisinde e, aslında kalbinin sesinin kesinlikle bir aile olmak, hatta hayata somut olarak devam etmekten de bahseder. Daha materyalist, daha elle tutulan bir hayata e, sizinle sahip olmak istediğini düşünüyor an enerjisinde.
İkilemlerden çıkacağını söyledi. Çünkü yönüm, pusulam e, sensin diyor size. Bakın ikilemlerden çıkacak bir yön belirleyecek aklınızdaki kişi. Bazı şeylerin muhakemesini yapıyor demiştik. Evet, şans aslında onun hayatında bir şans olduğunuzu söylüyor. Bereketin, bolluğun, bereketin yine sizden e, ona yansıdığı an itibariyle sizinle ilgili, hatta gündeminde sizi verdi. Büyük ihtimal e, aklınızdaki kişiyle şu an itibariyle küs, ayrı, dargın ya da gelgitli enerjiler ya da bir var bir yok gibi gibi bütün hepiniz için yapılan bir açılım arkadaşlar kolektife. Peki ne soracaktık? E, kişinin tam şu an bu videoya ne zaman denk gelirseniz zamansız zamanda sizinle ilgili tam şu an ne düşünüyor? İşte şu an buraya okuyacağız. Bakın yine bir somuttan bahsetti. Somut adım atmak istiyorum seninle ilgili. Çünkü evet ben e, istemeyerek olsa bu ilişkiden gittim dedi. Bir döneme anlatıyor ve o tamamlandı. O durum aslında tamamlandı. Ve ben şu an itibariyle seninle ilgili mücadelem var. Mücadele edeceğim. Çünkü bu ayrılık, küs, ayrı, dargın ya da istediğiniz gibi bir iletişim yoksa aranızda dengesiz de olabilir bu durumlar. O durumu bırakmaktan bahsediyor. O tarafı tamamladım diyor. Ve e, sizinle ilgili mücadelesi olacağını söyledi. Bakın kupa ası. Nasıl dedi aslında? Dedi ki evet ben mücadele edeceğim. Yine e, duygusal anlamda başlangıç istiyorum bu sefer. Belki somut taraftan yürüyemedim. Aslında olması gereken oydu. Ama ben e, artık daha duygusal bu ilişkiye yaklaşıyorum diye anlatıyor şu an itibariyle. Evet, somut olarak başlamayla ilgili aslında bilinç altında korkusu ve kaygısı var kişinin. E, hayatı devam edebilmek için e, ilişkiye biz diyebilmek, daha somut, daha herkesin bildiği bir e, süreç olabilmesi için aslında bilinçaltında korkularından bahsetti. E, arkasını dönüp gitmiş ama bakın lütfen bu karta odaklanın. Diyor ki ben kendimi orada da e, bir labirentin içinde buldum. Yani e, çıkmaza düştüm. Gittiğimde de çıkmaza düştüm. Hiçbir şey değişmedi aslında benim için diyor. Ve e, yaptığım entrika, oyunlar, bu gidişlerim, gelişlerim artık tamamlanmalı dedi. Dünya kartının üzerine. Ben bugüne kadar e, sizinle ilgili özellikle ilişkilerde biraz cambazlık yaptığını söyleyebilirim. Çünkü zaten bu şekilde anlatıyor. Ama gittiğimde, arkamı döndüğümde e, hiçbir şey orada da istediğim gibi olmadı. Onun için bu durumun e, tamamlanmasını istiyorum artık diyor. Mücadele edecek dedik. Bakın ne geldi kartta? Güneşin kızı, enerji yeniden güçlenecek dedi. Bunun için elimden gelen mücadeleyi yapacağım. Özellikle de ikinci şans ve tecrübe, duygusal olarak başlamaktan değil mi bahsetmiştik as kartıyla özellikle.
Diyor ki ikinci şans. Ben bir önceki bu durumda birkaç kez yaşamış olabilirsiniz arkadaşlar. Bu gelmeleri, gitmeleri, engellemeleri, durumu tekrar toparlanmaya çalışmaları gibi gibi. Ama dedi ki bu konu için yeni bir döngü, duygusal olarak bir yaklaşım olacak size. Çünkü öyle hissettiğini söyledi. İkinci bir şans bu ilişkide tekrar sizin hayatınızda olacak. Fakat derseniz ki birçok kez şans verdim, şunu diyebiliriz. Kişi yine şans isteyecek sizden. Bunu da söyleyelim. Devam edelim. An itibariyle sizinle ilgili ne düşünüyor? Evet, yıkılan kuleler oldu diyor hayatında. Ben bir şeyleri yaşadım. E, bu ayrılık enerjisinde, küslük enerjisinde sizin aslında söylevlerinizi önemsemediği için başarısız hissettiği durumlar var kendisine. Bunu da söyledi. Şu an sizinle ilgili düşüncelerinde evet ben bazı şeylerde net kararlar veremediğim için ya da net ama yanlış kararlar verdiğim için hayatın içerisinde diyor e, yer gök gök yer oldu. Ben şimdi ufak adımlarla da olsa bu durumu toparlamak istiyorum dedi. Ve özellikle bazı geleneksel tutumlarının, arkadaşlar şöyle düşünün lütfen. Belli kalıplaşmış yapıları olur insanların, değişmez. Aileden gelen kalıplar olabilir ya da ilişkiye biz diyememekle ilgili veya bir yere kadar geldikten sonra ilişkiden gitmek alışkanlık olmuş olabilir. Kişinin dengesiz tutumları karakterine bürünmüş olabilir. Dedi ki işte ben bazı bu geleneksel durumlarımı ortadan kaldırmam lazım, tavırlarımı dedi. Onun için biraz böyle elimi kolumu bağladım. Gönüllü bir bekleyişi anlatır yalnız. Onu özellikle söyleyeyim, zoraki bir beklemeden bahsetmiyor. Sadece ne yapmam gerekiyor, nasıl değişebilirim bugüne kadar olan tavırlarımı sana karşı ve hayata karşı diye devam ediyor. Evet, kıskançlık aranızdaki ayrılık döngüsünün veya küslüklerin, bu sıkıntıların, telefon engellerinin, sosyal medya engellerinin aranızda aslında biraz da kıskançlıktan kaynaklandığını söyledi. E, hayal kırıklığı, evet hayal kırıklığına uğrattım senin farkındayım ama sen de böyle bir kesip atmakla benden intikam aldığını düşünüyorsun. Haklısın da diyor aslında çünkü e, bunu yapmamalıydım. Ama bu durumu toparlamak için bazı e, ufak tefek adımları olacak. Hatta size karşı da şunu söyleyecek diyor. E, burada bir ihanet konusu yoktu aslında, sen yanıldın diye gönlünüzü almak için bir ufak tefek iletişim, kafasında bazı cambazlıklar, cinfikirlikler, tilkilikler döndürecek kişi böyle bir yaklaşımı olacak dedi. Ama e, bakın özellikle geleneksel tutumu, yani bu ilişkiye bakış tarzının bugüne kadar yanlışsa eğer herkes kendine göre alsın, onu değiştirmekle ilgili tutumunun e, ilgili bir uğraşısı ve çabası olacağını söyledi. Peki bu gönüllü beklemesi neydi bu kişinin? Zaman dedi. Bakın kartlar kendini nasıl anlattı. Neden bekliyor diyorsanız ki hiçbir şekilde haberleşme yok, iletişim yok, o başka tarafta. Ama zaten şu an ne yapıyor diye sorduk, öğrendik değil mi? An itibariyle de sizinle ilgili düşüncelerinde bir bekleme vardı ama gönüllü beklemeydi. Neymiş? Zaman dedi. Sabır ve tevekkül. Şimdi bu kısma devam edeceğim arkadaşlar. Fakat e, yorumlarda şunu görüyorum. Sürekli zaman diyorsunuz. Arkadaşlar kaç e, takipçi var değil mi? Hepiniz benim için özelsiniz, bu ayrı. Ama hepinizin ortak enerjisinde bazılarınınkiler gelir, bazılarınınki gelmeyebilir. İlişkiniz bitmiş de olabilir. Bu kolektif okumalar size ne kadar uyumlanıyor onu net olarak bilmeniz için e, sizin her zaman söylüyorum benden ya da başka bir tarot okuyucusu arkadaşımdan bir danışmanlık almanız gerekir zaten. Belki sizin ilişkiniz bitti. O nedenle size dönmüyor olabilir. Bunları bu şekilde uyumlanmaya çalışıyorsunuz. Aslında ben sizin için söylüyorum. Ya da bunları bir meditasyon olarak dinleyin. Evet, ama yorumlarda rica edeceğim. Gelecek dediniz, zaman dediniz, gelmedi gibi e, şeyler söylemeyin. Kolektif bir okuma. Burada kaç abone var değil mi? Kaç bin abone var ve kaç seyredilme var? Onların arasında en yüksek kolektifin e, aklındaki kişileri okur bu kartlar. O nedenle veya kişi gelmediyse, dönmediyse, belli bir zaman aralığı geçtiyse ya gerçekten bir zamana ihtiyaç var ya da ilişkiniz bitmiş de olabilir. Siz onu hissedersiniz zaten. Ama yorumlarda zaman, sürekli zaman diyorsunuz. Kartlar ne söylüyorsa ben sana, size onu söylüyorum arkadaşlar. Özellikle bunu da söylemek istedim. Lütfen zaman diyorsunuz kelimesini e, neden kullanıyorsunuz demeyin. Çünkü kartlar zaman diyor. Değil mi? Gayet açık aslında bir açıklama. Evet, devam edeceğim. Sizinle ilgili an itibariyle düşüncelerine. Bakın her şey değişsin, dönüşsün istiyorum. Mevcut durumdan yapın toteminizi bakalım. Küslerin barışması, engeller varsa onların açılması, ilişkinin bir üst seviyeye çıkması gibi gibi hepiniz için uyumlanabilirsiniz. Aklınızdaki kişi evet her şeyi değiştirip dönüştürmek istiyorum aslında. Özellikle bazı kafa karışıklıklarımdan da çıkmam lazım. Bu beni çok yoruyor dedi ve bir kader çarkı çıktı ilişkinizle ilgili. ilgili. Bakın mevcutun, mevcut durumunuzdan bir sonraki döngüyü anlatır ama aynı zamanda şunu da söylüyor. Yapın toteminizi. Aslında ben biliyorum ki benim hayatımda e, olman gerekiyor senin. Çünkü sen benim kaderimsin. Bu nedenle benim kafamı bu kadar çok karıştırdı. İlk defa bir ilişki diyor aklınızdaki kişi düşüncelerinde. Biraz zaman ver.
Evet, e, daha somut sana sunulabilir şekilde geleceğim. Fakat şu anlık e, ben duygusal olarak yaklaşımlarım var ama net olarak sizin istediğiniz gibi e, somut olarak gelebilmekte zorlandığını özellikle söylüyor zaten. Onu söyleyelim. Devam edelim. Evet, biraz egodan da bahsetti ama öyle bir şey olacak ki dedi bu ilişki içerisinde düşüncelerinde artık ben bu ilişkinin sorumluluğunu alacağım. Artık ben idare edeceğim. Evet, artık bir e, ilişkide e, ben ne dersem o gibi yine bir egolu tavır, fakat ilişkinin sorumluluğunu şu anlık enerjilerinde alabileceğini söyledi. Ama burası biraz sonraki aşama arkadaşlar. Özellikle e, her şeyi değiştirdiği zaman an itibariyle başarıya giden yol mevcut durumumdan farklılaşmak. Biraz da benim değişmem lazım galiba e, diyor aklınızdaki kişi. Bakın bir kader çarkı daha çıktı. Yaptınız mı toteminizi? Bu videoya denk gelen arkadaşlarım çoğunuz uyumlanacaksınız. Küslerin barışması, engellerin kalkması, üçüncü durum varsa onların e, bir kısmının en azından törpülenmesi, iki kader çarkıyla e, size zaten bu açılım söyledi arkadaşlar. Bakın mevcut durumdan farklı bir duruma evrileceksiniz dedi arkadaşlar. Devam edelim ve toparlayalım. Çünkü kartlar çok net olarak kader dedi bize. Evet, yani somut olarak gelmekle ilgili sadece biraz zamana ihtiyacı var bu kişinin. Çünkü bu kişi kendiyle yüzleşecek dedi. O zaman bir girişimde bulunacak. Evet, şimdi bu açılıma denk gelen arkadaşlarım duygusal anlamda sizin tekrar başlamalarınız veya küsseniz barışmalarınız var. Engel varsa telefon, sosyal medya, evet onların kaldırılması var. Fakat sizin istediğiniz gibi ilişkide e, daha ciddi, daha e, resmi adımların atılabilmesi için biraz zaman diyor aklınızdaki kişi ama olmayacak demiyor arkadaşlar. Güzel bir açılımdı. Ben sizi nasıl uğurlayayım buradan? Hadi bakalım iki kader çarkıyla yapın toteminizi. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açmıştık kartlarımızı. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepimize şimdiden şifa olsun arkadaşlar ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun.